Arkadaşlar yani şu an böyle oldu. Şimdi şekillendirici sürüyoruz.
Evet.
Çok güzel oluyor. Ama bence açık daha yakıştı bana.
Daha havalı oldun.
Evet daha havalı oldu böyle.
Evet.
Abi biz de çok teşekkür ederiz yaptığın için.
Rica ederim. Her zaman.
Oo.
Biraz da yağ süreyim.
Şöyle de olur ama böyle daha çok yakıştı. Bir de ben yapacağım bu da hareket ediyor. Ben de prenses oldum resmen.
Vallahi ya. Böyle bir şey yok.
En yakışan şey benim. Gamze Karta'dan güzel oldum. Gamze Karta da böyle olmuştu. Ondan güzel oldum.
Gamze Karta da bu videoları izler.
Gamze Karta bu videoları izlersen lütfen kanalıma abone ol. Ben de senin için hep, hep olacağım.
Ya yerim seni ya. Felaket bir şeysin sen ya.
Şimdi bana da bakayım.
Heh, şöyle düzgün çek.
Abi beni temizleyeceğim demiştin.
Çok güzel oldu.
Temizleyeceğim. Bir annem video çeksin. Ha, şöyle bir pozlar ver biraz. He. He ya. Şöyle güzel pozlar ver.